Merhaba arkadaşlar. Renault Laguna üç Yardımlaşma ve Dayanışma WhatsApp grubumuza ait olan Renault Laguna üç YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bu arada WhatsApp grubumuza ulaşmak için sağ alt köşedeki bulunan kare kodu okutabilir ya da YouTube kanal açıklamasındaki linkten direkt ulaşabilirsiniz. Bugün size Laguna üç aracımızda bulunan otomatik far açma, aynı zamanda kapatma ve hassaslık ayarının yerini göstereceğim D T four all programı üzerinden izliyoruz. D T T four all programımı açıyorum. Buradan al kısmından X doksan bir Laguna üç kasa kodumu seçiyorum. B C M U C H beynine bağlanıp buradaki beyinler size farklılıklar gösterebilir. Ben buradan bağlanmayı tercih ediyorum. Aşağı indirip B C M U C H beyninin içine giriyorum. Buradan External Light seçeneğini tıklıyorum. External Light konfigürasyon seçeneğini tıklayıp sensörün ne kadar hassas olduğunu kuzey mi güney mi olarak buradan seçiyorum. Eğer arabamda bir sensör varsa Auto Light seçeneğinden With konumuna getiriyorum. Expert modunu açıp gönder dediğimde gece hava karardığında otomatikman ya da bir tünele girdiğinde otomatik araç farlarınız yanacaktır. Bu ve bunun gibi videoların devamı gelecektir. Siz de WhatsApp grubumuza katılmayı, kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.